Sevgili dostlar, kanalınız Kar Orhan'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte büyük bir heyecan ve merak uyandıran yeni bir dosyayı açıyoruz. Kuruluş Orhan dizisi. Bu yapım, yıllarca takip ettiğimiz ve İslam dünyasının en büyük tarihi dizilerinden biri haline gelen Kuruluş Osman Destanı'nın doğal bir devamı olacak. Şu günlerde dizinin ilk tanıtım fragmanı çekiliyor. Bu fragman, izleyiciler tarafından büyük bir sabırsızlıkla bekleniyor. Çünkü hikayenin yeni dönemine açılacak ilk pencere olacak. Gelen bilgilere göre tanıtım birkaç gün içinde, hatta bir iki gün içinde yayınlanacak. Bu tanıtım bizlere Orhan'ın yeni sezondaki görünümünü ve dizinin taşınacağı farklı zaman dilimini gösterecek. Artık güç dengelerinin değiştiği, yeni bir çağın başladığı bir döneme adım atıyoruz. Ama asıl soru şu: bu fragman sadece Orhan'ın yeni görüntüsünü mü sunacak? Yoksa yaklaşan büyük çatışmaların ipuçlarını da mı verecek? Kesin olan şu ki, ilk tanıtım fragmanı detaylı olayları göstermeyecek. Daha çok yeni sezonun ruhunu ve atmosferini yansıtacak. Ardından gelecek olan ilk bölüm fragmanı ise bizlere asıl olayların kapısını aralayacak. Bu nedenle Ekim ayında başlayacak yeni dönem, geçmişten alınan miras ile bugünün ağırlığını harmanlayan bambaşka bir başlangıç olacak. Bir yanda kurucu Osman'ın bilgeliği, diğer yanda oğulları arasındaki mücadele. Tarihi süreçte Osman Bey yaşlanmış, artık obasını yöneten yaşlı bir bey olmuştu. Kaynaklarda onun Nikris, gut hastalığı nedeniyle ciddi sıkıntılar çektiği anlatılır. Bu hastalık onu eskisi gibi sürekli sefere çıkamaz hale getirmişti. Fakat bu durum onun karizmasını, liderliğini ya da devlet kurucu kimliğini asla silip atmadı. Aksine Osman hem halkı hem de Alpleri için tarihin canlı sembolü olarak varlığını sürdürdü. İşte burada sorulması gereken önemli bir soru var. Dizi Osman'ı bu dönemde nasıl gösterecek? Bedeni zayıf ama ruhu güçlü bir ihtiyar mı? Yoksa hala sözüyle dünyayı sarsan bir lider mi? Bu sezonda Osman'ı eskisi kadar sık görmeyeceğiz. Onun sahneleri daha çok kritik anlarda, kaderi belirleyecek dönemeçlerde karşımıza çıkacak. Yani Osman'ın her sözünün, her bakışının olağanüstü bir ağırlığı olacak. Osman'ın ömrünün sonuna doğru yaklaşırken bu kez sahneye oğulları Orhan ve Alaeddin çıkıyor. Tarihi kaynaklarda bu kadar keskin bir mücadele anlatılmasa da dizi her zaman olduğu gibi dramatik çatışmayı öne çıkararak gerilimi artıracak. Orhan, babasının gerçek varisi olduğunu kanıtlamak isterken, Alaeddin de kendi konumunu güçlendirmeye çalışacak. İkisi de büyük bir hırs taşıyor. Peki ama gerçekten kim Osman'ın yolundan gidip devleti geleceğe taşıyabilecek?
Dizinin bize vereceği cevap yalnızca iki kardeş arasındaki bir çekişme olmayacak. Bu mücadele aslında devletin kimliği ve geleceği için verilen bir sınav olacak. Osman ise hastalığına rağmen sözüyle kılıç kuşanan bir bey olarak karşımıza çıkacak. Çünkü gerçek liderlik yalnızca fiziksel güçle değil, bilgelik ve dirayetle de ölçülür. İşte bu da bizlere başka bir soruyu düşündürüyor. Dizinin bu temsili, gerçek liderliğin ruhsal ve tarihi mirasa dayalı olduğunun bir vurgusu mu olacak? Öte yandan düşmanlar da boş durmayacak. Yeni dönemin en büyük meselesi Bursa şehri olacak. Bursa, Osmanlı'nın genişlemesi için stratejik bir anahtar, Bizans içinse son büyük savunma hattıydı. Karşımıza çıkacak ilk düşmanlardan biri Vasilius olacak. Vasilius yalnızca sıradan bir komutan değil, var gücüyle Orhan'ın yükselişine karşı duran bir figür olacak. Fakat onun arkasında daha büyük bir beyin bulunacak. Saros. Saros yalnızca Bursa'yı savunmak istemiyor. Asıl amacı Osman'ın kurduğu devleti kökten yıkmak. Bunun için yalnızca kılıç kullanmayacak. Entrikalar ve içten çökertme planlarıyla obayı karıştırmaya çalışacak. Orhan ile Alaeddin'i karşı karşıya getirmek, Osman'ın itibarını sarsmak, Alplerin güvenini zayıflatmak, Saros'un en büyük hedefleri bunlar olacak. Ama tarih bize şunu söylüyor. Ne Osman'ın hastalığı ne de iç mücadeleler bu devletin yükselişini durduramadı. Osmanlı kısa süre içinde dünyanın en büyük imparatorluklarından birine dönüştü. Dolayısıyla dizide de her defasında düşmanların zafer kazandığını sandığı anlarda karşılarına dimdik duran bir irade göreceğiz.